Herkese selamlar. Gündemimiz eldiven olunca, motosikletlerdeki eldiven zorunlu hale gelince, bir de şu kot olayı patlayınca ben de dedim ki size bu konuyu daha detaylı bir şekilde YouTube'da anlatayım. O yüzden VIP Moto Karşıyaka mağazasına geldik. Birçok markanın farklı farklı eldivenlerine bu konuyu anlatacağız. Birlikte hadi içeri geçelim. Gördüğünüz üzere önümde eldivenler var. Son gündemimizde eldivenler. Bunu bir böyle inceleyip sık dokuyalım. Neymiş bu eldiven konusu? Burada detaylı konuşalım. Instagram'da konuştuk zaten. Anlattık, dedik ki bu kod çok saçma, çok alakasız ama bunun saçmalığı nereden geliyor? Aslında bu konunun özü ne? Bu eldivenlerin içerisindeki, biraz önce de burada çekim yapmadan önce arkadaşlar geldi. Kurye arkadaşlar eldiven baktılar. Eldivende artık şeye bakmıyorlar. Koruması, otsu boksu falan değil yani. İçinde kod var mı? İçinde kod yok mu? Yani alan adam içerisine böyle kod falan yazmış eliyle. Şöyle bir etiket çıkıyor eldivenlerin içerisinde ve o etiketlerde de şey yazıyor. 13.594, şurada görürsünüz yani bu böyle motorlu adamın ibaresinin altına 13.594 ibaresi yazıyor. CE sertifikası var. Eldivenlerde bakmamız gereken ya CE sertifikası ya da bu 13.594 sertifikası. Ama bu sertifikanın özü ne? Bu eldivenleri üretirken Revit mi üretiyor, Alpine mi üretiyor, Scoyco mu üretiyor, Vexo mu üretiyor, kim üretiyorsa motosiklet eldiveni üreten, motosiklet montu, kaskı üreten ekipman firmalarının belli başlı güvenlik testlerine sokması gerekiyor. Bunu her ülkenin var. Bir de global olan kodlar var. Global olan kodlar ne? CE sertifikası, Türkiye için TSE sertifikası lazım. Eğer satabilmen için, yani Türkiye'de üretiyorsan TSE'yi alman gerekiyor. Bunu ona sokman gerekiyor. O onayı alman gerekiyor. Eğer globalden bir giriş yapıyorsan bu ülkeye, nedir bunun sertifikası? CE'dir. CE'nin de eldivenlerdeki açılımı 13.594. Bunun kasklarda ne? DOT ECE sertifikası, ECE 2206 sertifikası, yani onun açılımı da ECE 2206 sertifikası. Bu da birkaç yıl içerisinde hayatımıza girdi. Ondan önce farklı kodlar vardı. DOT ECE sertifikasına bakmamız yetiyordu. Ondan sonra işte 2206 sertifikası girdi. Artık kask alırken diyoruz ki DOT ECE 2206 sertifikası var mı? Buna bizim bakmamız gerekmiyor aslında arkadaşlar. Bunu bizim yapmamız gerekmiyor. Bunu zaten gümrükte girerken bunların kodlarının alınması, bunların güvenlik sertifikalarının olup olmadığına bakılması ve ondan sonra Türkiye girişinin sağlanması lazım. Yani bu işi bizim değil de bunun işte üst mevkide kim varsa gümrükçüsü mü bakacak buna? Buna kurumu mu bakacak? Bakanlık mı? Ticaret Bakanlığı mı bakacak? Gümrük İdare bilmem ne başkanlığı mı bakacak? Yani buna bizim bakmamız gerekmiyor. Buna TSE'nin bakması gerekiyor. Nasıl arabalar, nasıl motorlar Türkiye'ye girerken bunların TSE'den onayları geçiyor. Farklı ülkelerden geçiyor. Yani bunları da girerken giriyor gümrükçü ki gümrüğe girdiğimi araçların çekimlerini yaptığımız için biliyoruz. Orada belli prosedürler var ve o prosedürlerden her araba tek tek o prosedürlere girerek ülkeye geçiyor. Yani senin de bunu o zaman montta da, eldivende de, kaskta da bunu yapman gerekiyor. Yani alan adamın Burada bakacağı tek şey bütçesi öncelikle. Bütçem ne kadar? 1000 lira. Bütçem ne kadar? 30 bin lira. Bu 30 bin liralık çerçeve içerisinde bana ne eldiven önerebilirsin? Bunun en üst düzeyi nedir? Revit'tir, Alpine'dir. O zaman ben giderim bunlara bakarım. Bunlar içerisinde ben ne kullanırım? Racing mi kullanırım abi? Giderim slider'ları daha yüksek olan, avuç içi slider'ı olan, dış katmanındaki slider'ı daha sert olana bakarım. Ama ben bunu günlük kullanıyorsam, günlük motosikletler, naked motosikletler kullanıyorsam, çok performanslı motorlar kullanmıyorsam, 300'de viraja girmiyorsam, piste girmiyorsam ne yaparım? Giderim daha soft jel korumaları olan eldivenleri tercih ederim. Burada tercih tamamen kişilerin devletine, kurumlara güvenip gelip bir motosiklet mağazasına motorunu aldıktan sonra bütçesine, tarzına, zevkine ve el konforuna göre eldiven seçmesi gerekir. Bu kaskada, montada bu prosedürler değişir. Yani burada net bir şekilde anlatayım çünkü çevirmeye girdiğiniz zaman size eldivenin etiketini sormaları çok saçma. Ben bu eldiveni 5 yıl önce almış olabilirim. Bu eldivenlerin ömrü 1 yıllık, 2 yıllık eldivenler değil. Ben 5 yıllıkta, 10 yıllıkta eldiven kullandım biliyorum. Valla eldivenlerimi o kadar çok seviyorum ki bazılarını. Elimle o kadar bütünleşiyor ki şu parmak uçları var ya, ben özellikle bu böyle daha kumaş gibi yumuşak olan eldivenleri seçerim. Buralara deliniyor artık. Yani o kadar çok kullanıyorum bazı çok sevdiğim eldivenlerimi. Ama ben hiçbir zaman eldivenlerimi alırken içerisinde kodu var mı yok mu diye bakmadım. Parmak üstlerindeki şu korumaları var mı diye baktım. Elinin üzerindeki kemikleri koruyacak korumaları var mı diye baktım. Elime giydim. Geçirdim elime, baktım. Aa, bu eldiven beni sıkıyor mu, sıkmıyor mu? Elime oturuyor mu? Şu hareketi yaptığım zaman rahat mıyım, değil miyim? Kasıyor mu, kasmıyor mu? Parmak içlerine baktım, oturuyor mu? Parmak uçlarına baktım, çok boşluk kalıyor mu? Benim eldiveni alırken baktığım şey bu. İnsanlar şu an neye bakıyor? Üzerinde kodu var mı yoksa yok mu diye bak ama bu kod bizi ilgilendiren bir şey değil zaten. Eğer Türk üretimi ise ne olacak burada? Türkiye'de üretilen, geçen sene bir marka yaşadı bunu. Birçok botu, satılan botları TSE'ye geldi. Dedi ki sizin dedi botlarınızı ben teste sokacağım. Teste tabi tutacağım. Ve o testlerden botlarının birçoğu geçmedi. Yani 10 tane botu varsa sadece bir tanesi testi geçti. O testlerde şöyle yapılıyor. Bunu bot olarak düşünelim. Parmak ucu kesiliyor, kumaşı kesiliyor, derisi ipliği ayrılıyor ve bunların hepsi ayrı ayrı testlere tabi tutuluyor. Ve bu testlerin sonucunda da bu motosiklet güvenliğini sağlayabilecek derecededir ya da değildir. İşte level 1, level 2 korumalar da buradan çıkıyor aslında. Eldivenlerde de şöyle yapılıyor. Bu kumaşlar özel kumaşlar. Gore-Tex, Kevlar, membran, yani bu malzemelerden yapılan kumaşlar özel kumaşlar. Yani bunları pahalı kılan şeyler, normal eldivenlerden ayıran şeyler sürtündüğü zaman ortaya çıkan ısıda dayanıklı olması. Motosiklet eldiveni diğer dışarıdaki kar eldivenlerinden, işçi eldivenlerinden ayıran özellikler bu. İkinci özelliği ise elinizi vurduğunuz zaman, yani kaza yaptınız, ilk darbeyi alacağınız şey burası. Buradaki koruma özelliğinin birinci, ikinci, üçüncü seviye gibi seviyelerde olması, kumaş ipliğinin de kaliteli olması yani. Çünkü bazı eldiven var. Şu eldiven 700-800 derecelik ısılara kadar dayanabilirken mesela şu eldiveni aynı markanın atıyorum 400 derecelere kadar dayanabiliyor. Bu da içindeki ipliğin, üzerinde kullanılan kumaşın kalitesine göre değişiyor. Bunu gidersin pistte kullanırsın, bunu gidersin caddede kullanırsın. Yani fiyatını aslında ayıran, birbirinden ayıran özelliklerden alelade şeyi bu. Ortaya atılan gündemde şu, bu koda bakılması lazım abi. Bu tamam ya, bu koda bakılsın da yani ben 5 yıl önce aldığım eldivenin içerisinde kod yazmıyorsa eğer, ben çevirmeye girdiğim zaman benim motorum mu bağlanacak? Ben ceza mı yiyeceğim? Yani saçma olan bu. Eğer böyle bir şey varsa polislerin de kullandığı eldivene bakılsın ki siz kendi polisinizle bu eldiveni temin edemiyorsunuz. Polisler bile gelip burada kendi eldivenini alıyor. Eğer şubede bir eldiven stoğu varsa, şubede bir eldiven varsa bunu polisine verebiliyor. Ama şubede bir eldiven yoksa diyor ki abicim sen gideceksin, kendi eldivenini kendin alacaksın. Bu kurallar onlara da tabi. Yani sen de gidip başka bir polis memuru, başka bir polis memurunun eldivenine gel bakayım ben senin eldiveninde kodun var mı diye mi sormuş. Yani bilmece gibi, fıkra gibi bir olayın içerisindeyiz aslında. Hepsinin tek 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 marka olarak bakacağız. Ama birçok marka da eldivenlerin içerisinde bu kod yok. Bu kod yoksa CE var. C yoksa TS var. Bunların hiçbiri de olmayabilir. Olan eldivenlerinde çok kaliteli olduğunu söyleyemeyeceğim. Yani böyle içerisine kod yazdı diye o testlerden ve güvenliklerden geçmiş anlamına gelmiyor. Yani doğru düzgün koruması yok. Eldivenin kumaşı ağlıyor, dikişler ağlıyor. Ama neyi var? İçerisinde 13594 kodu var. Yani aslında saçma olan şey burada bu. Gelelim Vexo markasına. Yani uygun fiyatlıdan gidelim. Vexo'nun Dry Star H2O eldiveni normal günlükte kullanabileceğiniz, caddede kullanabileceğiniz çok rahat, çok konforlu eldivenlerden. Benim de tercih ettiğim eldivenlerden. Ben böyle kumaş eldivenleri tercih ediyorum. Burada polislerin baktığı şey, çoğunlukla çevirmeye giren herkes bu videoyu çekiyor. Üst koruması var mı? Avuç içinde slider'ı var mı? Avuç içerisindeki slider'ı sadece racing eldivenlerinde bulabilirsiniz. Normal günlük eldivenlerin içerisinde slider bulamazsınız. Günlük eldivenlerin içerisinde ne bulursunuz? İki katmanlı kumaş görürsünüz. Yani avuç içleri şu şekilde düştüğünüz zaman ekstra sürtünmeye dayanabilmesi için çift kat, üç katlı kumaşlardan, ekstra deri malzemelerden yapılır. Çünkü deri kumaşa göre daha dayanıklıdır.
Sıcaklığa daha dayanıklı olduğu için çoğunlukla eldivenlerin iç yüzeyini deri olarak görürüz. Dış katmada da elimizin daha rahat kıvrılabilmesi için kumaş malzemeden yapılır birçok eldivende. Elinize giydiniz. Şöyle bir elimde göstereyim. Bu bana dar ama bunun içerisinde slider var mı şu an? Yok. Ama etiketine çıkar baktığımız zaman kodu var mı? Var. Şurada CE sertifikasını zaten görüyorsunuz. Hemen bu sürücünün altında da kodu yazıyor. Bu eldivenin üzerinde CE sertifikası da var, kodu da var ama ne yok? Avuç içerisinde slider yok. Zaten bakılması gereken şey slider'mış ya hani. Slider birçok eldivenin içerisinde olmuyor. Çift katlı kumaş oluyor. Bakması gereken şey ne biliyor musun? Motosiklet markaları, VIP Moto'ya geldik. Eldivenlere baktık. Burada bir bütçemize göre eldiven bulduk. Motosiklet markalarının ürettiği eldivenleri getirip satıyor. İnşaat eldiveni satmıyor. Buradan geldik, kendimize uygun olan eldiveni aldık. Üstünde ne var? Koruması var. Parmakların üzerinde ne var? Koruması var. İçerisinde çift katmanlı kumaşı var. Gelelim Skyco'ya. Skyco'da da aynı şey var. Yine uygun fiyatlı alabileceğiniz eldivenlerden ki yani birçok insanın bu eldiven zorunluluğundan sonra en çok tercih ettiği markalardan bir tanesi. Üstünde şu koruması var yine. Yine parmak korumalarımız var. Avuç içine geldiğimiz zaman slider görebiliyor muyuz? Göremiyoruz. Yani polisten eğer buna takılacaksa takılır. Sizin eski eldivenlerinize de takılır. Bu demek olmuyor ki siz 30.000 TL verdiniz işte bir sene önce, 2 sene önce. Onu çöpe atın anlamına mı geliyor? Yani devletin açık bıraktığı konu bu. Bir de bence buradaki art niyet de şu gibi geliyor. Çünkü bir gün önce kuralı koyuyorsun. Resmi gazetede bu yayınlanıyor. Ertesi gün polisine de emir veriyorsun. Diyorsun ki bundan sonra eldivenlerin kodu var mı, üst slider'ı var mı diye bakıyorsun. Ya senin bir aylık bir süre vermen gerekiyor. Bunu gazetede yayınlayacak. İşte diyeceksin ki ben bunu 1 Ekim tarihinde yayınladım. 31 Ekim tarihin sonunda eğer eldivensiz trafiğe çıkan birisi olursa ben buna ceza yazacağım. Sen bunu yaparsın. O bir aylık tarih boyunca, yani o 31 günlük zaman boyunca gidip bir motosiklet eldiveni almazsan adama ceza yaz. Ama bir günde yapıp ertesi gün motorunu bağlarsan ben orada art niyet ararım. RST markasının eldivenini bunun da içine açtığımız zaman bunun da kodu yazıyor. Bu kod kolay bir şey abi. Şu etiketi kesersin de bu etiketi sonradan dikersin de. Bu etiket böyle zor bir etiket değil yani. Bunu böyle anlaşacaksın bir yere ki yaparlar bunu. Bu dolandırıcılığına girersek bu işin, gelecek adam bunu üretecek. Sen de gideceksin bunu eldivenin içerisine diktireceksin. Diyeceksin ki abicim benim eldivenim içerisinde 13.594 sertifikası var. Bu eldivenin içerisinde de var. Üst korumaları gayet başarılı. Parmak korumaları gayet başarılı. Bu eldiven daha uzun bir eldiven.
Şu kısmına geldiğimiz zaman yine o ekstra malzemeyi görüyoruz. Şurada birazcık daha diğer kumaşlardan ayıran sert bir parça koyulmuş. Bu kışlık bir eldiven. Birazcık daha performanslı bir eldiven Skyco'ya ve Vexo'ya göre. Onlar şu parçayı şu elinizin şöyle yaptık ya, şöyle göstereyim. Şöyle yaptık. Şuradaki kemiğinizi korumak için yapılan bir parça. Yani burada güvenliğimizi düşünüyorlarsa eğer buradaki koruma özelliklerine bakabilirler mesela. Ya öyle benim Revit eldivenim var. Bende yok bu etiket bu arada, ben söyleyeyim de. Benim Revit eldivenim de yok. Eşimde bunun grisi var. Revit'in bu grisi var. Mesela onda o eldiven var. Yıl farkı muhtemelen. Yıl farkından kaynaklı olarak bazılarında var, bazılarında yok. Alpine'in Booster V2 Gloves eldiveninin içerisinde de yine açıyorum. Bu kod var. Yani birçok motosiklet markasının ürettiği eldivenin içerisinde bu kodları görüyoruz. Yine eldivenin üstünde koruması, parmak korumaları, içinde etiketi, avuç içerisindeki bu ekstra parçası var. Yine ekstra katmanı var. Zaten motosiklet eldivenleri her türlü kendini belli ediyor. Yani bunu denetleyecek insanın da motosikletten anlaması, motosiklet markalarını bilmesi, eldivenleri bilmesi gerektiğini düşünüyorum ben detaylı bir şekilde. Gelelim Revit'in diğer eldivenine. Bunlar biraz daha performanslı eldivenler söylediğim gibi. Bunu ne yaparsın? Yüksek süratlere çıkıyorsan kullanırsın. Ben yine de çok daha üstün bir koruma istiyorum dersen yine tercih edersin. Uzun bilekli bir eldiven. Uzun bilekli olmasının artısı koluna sıyrıldığı zaman burası sürtünmesin diye. Buradan ekstra soğuk girmesin diye. Ve bunların birazcık daha bilekleri de bir şeydir. Daha serttir ve daha kalındır. Bunun da özelliği şuradaki dışarıdaki kalan kemik çıkıntısını korumak için. Bunun da içine bakalım. Burada ekstra küçücük bir parçası ve slider denilen o 4 tane falan eldiven baktık şimdiye kadar. Tek slider olan eldiven şu an Revit. Yani bunu istiyorlar aslında ama bu her markada her eldivende olacak şey değil. Bunları çoğunlukla pist eldivenlerin içerisine koyuyorlar. Etiketine bakalım bunda var mı diye. Bunda da yine CE sertifikasını görüyoruz. Bunlar demek ki son yıllarda globalde de istenen bir etiket olduğu için, ki zaten böyle bir zorunluluk vardı etiketlerde ama neden böyle bir anda gündeme geldi ve etiketlerde biz bunlara bakacağız eldivenlerde dediler. O da bir soru işareti. Ben burada sizin de düşüncelerinizi de merak ediyorum. Bunun arka planını bilmeyen insanlar da eldivenlerde nelere de bakacak bilmiyor. İnşaat eldiveni almıyoruz. Parmaklı parmaksız eldiven kullanabilirsiniz. Tek zorunluluk avuç içinde koruması, elinizin üzerinde korumasının olması ve bu kodun olmasıymış. Moska 2 eldivenine bakıyoruz. Bunda da yine CE sertifikası ve 13594 sertifikası var. Valla ben detaylı bir şekilde eldivenlerin bu konusunu anlattığını düşünüyorum. Bunun dışında motosiklet eldivenin var mı abicim? Var.
Yoksa da geleceksin, kumaşına bakacaksın, koruma özelliklerine bakacaksın, bu parmak üzerindeki korumalara bakacaksın. Şu kemikleri, elimizin üzerindeki şu kemikleri koruyacak özelliklerine bakacaksın. Biraz daha sert olması iyi olur sizin için. Avuç içine geleceksin. Avuç içinin deri olması sizin için bir avantaj. Çünkü deri daha mukavemetli bir malzeme olduğu için, ısıya daha dayanıklı bir malzeme olduğu için deri tercih etmenizi öneririm. Motosiklet eldivenlerinde. Bileği birazcık daha uzun olursa mükemmel olur. Yazlık eldivenlerde de bileği uzun olanlar var, bileği kısa olanlar var. Kısa olanlar efil efil çok güzel ama bileği uzun tercih ederseniz eğer şu koruması güzel abi. Yani şuraya kadar o eldiveni indirmenin hissiyatı daha güzel diğerlerine göre. Yani diğerleri şurada kalıyor düdük gibi. Ben birazcık daha uzun eldiven almanızı öneririm. Bu konu hakkında fikirleriniz, düşünceleriniz, merak ettikleriniz <laughs> varsa sorabilirsiniz. Bu arada eldivenlere de böyle bir talep olunca bindirim oldu. VIP Moto'dayız. Bilerek buraya geldim. VIP Moto'da şu an Kasım indirimleri var. Mağazaya geldiğiniz zaman indirimli bir şekilde eldivenleri satın alabileceksiniz. Yani millet bindirirken VIP Moto Kasım indirimlerinde eldivenlerin fiyatını, kaskın, montun, ekipmanların fiyatını indirdi. Ben de buradan size duyurusunu yapmış olayım. Bunların hiçbirisi reklam değil bu arada. Aklınızda bulunsun. Sadece ben bu konuya birazcık açıklık getirmek istedim. Bildiğim kadarıyla, dilimin döndüğü kadarıyla anlatmak istedim. Merak ettiğiniz bu konunun dışında da bir şey varsa, bu konuyla da ilgili varsa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Orada sohbet edebiliriz. Polis arkadaşlarımız varsa, bilgilendirmek isteyenler varsa bizi bu konuyla ilgili, hayır şuna da bir bakmanız gerekir ya da biz şunlara bakıyoruz, bu prosedür aslında bize böyle geldi ya da böyle işliyor dediğiniz bir konu varsa bizi bilgilendirirseniz de çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşünceye dek bay bay. Videoyu da beğenin. Bir de yorum yapın. Bir de abone olun. Bunları da yaptıktan sonra her pazar video paylaştığımı da unutmayın. Sonraki pazar gününde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.